Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte TikTok'a yeni gelen tekrar paylaş özelliği nedir bunu inceleyeceğiz. Tekrar paylaş özelliği şu anda bütün kullanıcılarda yok. Ancak belki de siz bu videoyu izlerken bütün kullanıcılara sunulmuş şekilde olacak. Özelliğin ne işe yaradığına gelecek olursak, Twitter'daki retweet özelliğiyle aynı mantıkta. Hoşunuza giden, beğendiğiniz bir videoyu sizin takipçilerinizin de görmesini istiyorsanız eğer, paylaş butonuna, daha sonra en üstte solda yer alan tekrar paylaş ikonuna tıklamanız yeterli. Şu anda bunu yaptığımız durumda video bizim takipçilerimizin önüne ve bizim önerdiğimizi belirtecek şekilde çıkacak. Gezerken yanlışlıkla bu videoyu tekrar paylaş yaptık. Bu durumda bu tekrar paylaşın nasıl geri alınacağını soran çok fazla kişi var. Gene aynı şekilde paylaş butonuna basıyoruz ve tekrar paylaşı kaldır diyoruz. Veya az önce tekrar paylaş dediğimiz videonun yorumlarına girince en üstte bu videoyu tekrar paylaştığımızı belirten bir ibare var. Onun üzerine basılı tutup tekrar paylaşımı kaldır diyebiliyoruz. Sizce bu özellik işe yarar mı? Yoksa paylaşmak istemediğiniz şeyleri yanlışlıkla paylaşıp hatalar oluşmasına neden olur mu? Bence bu şekilde büyük kullanıcılar, çok fazla takipçisi olan influencerların veya influencer olmasa da bir topluluğa hitap eden kişilerin ufak hesapları desteklemesi, onların büyümesine yardımcı olması çok daha kolay olacak. Bakalım ileriki günlerde neler göreceğiz. Daha fazla bu tarz video için kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.